Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Öcal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoncamızın e, yaklaşık Mart'ın on dokuzunda ekmiştik. Gayet güzel büyümüş. Boru yoncası. İlk biçimini yaklaşık bir hafta sonra hava şartlarına bakıp ilk biçimini yapacağız. Yoncamız gayet güzel büyümüş. Yaklaşık kırk beş elli santim seviyelerinde. Gayet de güzel büyümüş. Bir, bir kez sulama yaptık. Yoncamız gördüğünüz gibi gayet on üç hektarlık bir alan. Güzel de büyümüş.
Evet Hasan Bey, ne zaman ektiniz bu yoncayı?
on dokuz Mart'ta ektik.
on dokuz Mart'ta.
Evet.
Yoncanın ismi ne?
Bu Kayseri'den getirdik tohumunu. Boru yoncası.
Boru yoncası.
Evet. Yani biraz daha e, kalın ama içi boş olduğu için ismini oradan alıyor.
Evet.
Yani bu biraz daha kalınlaşacak tabii ki bu ilk biçim olduğu için.
Ha, içi boş olduğu için boru yoncası.
İçi boş tabii ki. Bunu hayvan rahatlıkla yiyebiliyor.
Uyutabilecek yani.
Evet, rahatlıkla yiyebiliyor.
Kaç dönüm, kaç dönüm bura arazi?
Burası on üç hektar, yani on üç dönüm. on üç bin metrekare bir alanda yaklaşık on iki buçuk dönüm yanında yonca var. Kıyılarına düşersek biraz ağaçlık alanlarda bir kaçma yeri var.
Hiç suladınız mı Hasan Bey burayı?
Bir kere su, sulama yaptık.
İlaçlama yaptınız mı buraya?
Herhangi bir ilaçlama yapmadık. Çünkü e, gerek olmadı. Herhangi bir yapraklarında bir e, bit yeni herhangi bir şey yok.
Kurt yeni bir şey yok ya.
Böcek möcek herhangi bir yenik yok. Gayet de güzel. Çok nadir bazı köklerde şöyle var ama buna da ilaç istemez zaten. Herhangi bir gübre de atmadık. Tabanla on beş on beş çinko sekiz torba, yani dört yüz kilo gübre attık.
Yani on iki dönüm, on iki on iki buçuk dönüm yere.
Aynen. Tabanını çok güzel attık. Tabanda gayet güzel. Tarlada zaten yıllardır tütün olduğu için gayet de güzel. Herhangi bir yonca ekimi yapılmadı. Bir sefer ekin yaptık geçen sene burada. Ekin de çok güzel verim verdi. yedi, yaklaşık yedi ton buğday aldık. yüz elli de balyasını almıştık. Tarla düz bir tarla. Sulaması da güzel. Verimi de güzel. O yüzden bir yonca ekimi yapalım dedik. Bu sene de zaten samanın biraz pahalı olacağı için böyle bir şey düşündük.
Evet Hasan Bey, bu sene yonca balyası fiyatları.
Şu an ilk biçim zaten ilk biçim kaliteli olmadığı için otuz lira seviyelerinde gidiyor. Şu an otuz otuz beş lira seviyelerinde gidiyor. İkinci biçimde otuz beş kırk seviyelerine kadar yani, ama harmanın e, yavan geçeceği için elli lirayı göreceğini tahmin ediyoruz bu sene balyanın. yirmi üç yirmi üç kiloluk bir yonca balyasının elli lirayı göreceğini tahmin ediyoruz. E, kendi eski köyümüz dostlarım. Eskiden burada e, dedelerimizin değirmeni varmış. Amasya, Taşova Kumluca Köyü. Eski adıyla Buladan. Şurada tabii ki zamanında buralar e, yüksekmiş. Toprak alındığı için tuğla fabrikalarına toprak satılmış bizimkiler zamanında buradan. Burası da aşağıya doğru düşmüş. Sonra da satmışlar burayı. Buradan işte dağlardan gelen kar suları gördüğünüz gibi derenin içinden akıyor. Su sıkıntısı yok. Tarlamızın üst dibinden su akıyor. Kanalı açtığımız zaman su geliyor. Yaklaşık bir kilometre yukarıdan bağladım mı herhangi bir su sıkıntısı da yoncamızda yok. Aşağıdan olsaydı motor kuracaktık, boru kuracaktık. Bu da bize ekstra bir maliyet olacaktı. Herhangi bir şu an bir maliyetimiz yok. Üst dibikten suyu açtığımızda tarlayı e, suyun başka kullanan on gün yoksa iki günde sulama imkanımız var. Gayet şu an zaten su istemiyor. Yağmurları bu ara bol gitti. Herhangi bir su istemediği için de şu an suya da gerek yok. Ya, hava şartlarına bakacağız. Bir hafta sonra biçim yapacağız. Yukarılara göre biraz buralar zayıf ama yine aşağı yukarı kırk santim seviyelerinde tahminimiz. Gördüğünüz gibi kırk elli santim, yani o şu otuz santim olsa burada aşağı yukarı kırk beş elli santim var. Bir haftaya kadar da zaten biçim biçimi gerçekleştiririz. Tahminimiz e, ilk biçimde yüz elli balya civarında bir balya alırız. Ama ikinci biçimde artacağını tahmin ediyoruz bunun. iki yüz iki yüz elli balyalar görecek. Ee, hemen hemen de bu yıl dört biçim yapabiliriz buradan. dört biçim yaparsak bu da bizim emeğimizi gayet kurtarır. Şu ana kadar e, yedi sekiz bin lira masraf yaptım. Ama değdi. Şu an masraflara değdi. Zaten balya masrafımız olmuyor. Kendimiz kendi balya makinemiz olduğu için kendimiz yapıyoruz balyayı da. Bu, bu sene e, bin balya, buradan beş yüz balya almış olsak ne yapardık? iki lira, dört liradan iki bin lira gibi bir masraf çıkıyordu. O masrafı da kendimiz beş yüz liraya falan düşürmüş oluyoruz. Evet Murat Bey, soracağınız bir soru var mı?
Evet, gayet çok güzel biçim şekli.
Zaten e, burayı ekim yaparken de
Burayı ne, burayı neyle ektiniz? Elle mi ektiniz? Fırfırla mı, makineyle mi?
ilk ekin mizeriyle ektik. Burayı e, iki kat ektik. Bir boyun ektik, bir yanını ektik. İki kat ektik. Zaten bitim şeklinde gayet güzel. Tağı da ağırdı. Sonradan geç tam bahara kaldı yani sürümümüz falan. Normalde güzden yapmamız lazımdı. Bahara kaldı. Bahara kaldığı için biraz tağı ağırdı. Bahar yağmurlarına denk geldi. Ama tağı ağır da olsa geç bırakmadan ekimini yaptık.
Merdane vurdunuz buraya.
İki katta merdane verdik, vurduk. Bir boyuna, bir yanına, iki kat şeklinde vurduk. Çok da güzel oldu.
Evet, gayet gayet de güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, buranın biçimini yaptığımız zaman kaç balya çıktı onu da yayın, yayınlayacağız.
Evet, biçiminde, toplamasında, balyasında bir şekilde. Zaten ektiğimiz zaman burayı da yayınlamıştık. Ee, yaklaşık bir, bir ay önce de atmıştık. O zaman daha küçüktü. Şu kadar seviyelerdeydi. Yağmurlar gayet yaramış. Şimdi sıcağın kızmasıyla da daha da hızlı büyüyeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü bir haftadır yağmur yağmur yağıyordu. Havalar soğuktu. Ee, büyüme biraz yavaşlamıştı. Ama şu an sıcaklar kızdıkça da büyümesi de daha da hızlanacak. Çünkü bir, bir toprağın yaş, nemli, gayet nemli. Bu toprakta
Evet.
daha da hızlanacağını tahmin ediyoruz. Bir de şunu fark ettim. Aşırı ilk başta suyu öyle salıp bırakmıştık. Aşırı suladığımız, yani iki gün oraya su aktı. Ertesi gün gelememiştim. Suyun aşırı aktığı yerlerde biraz zayıflık var. Demek ki yoncaya fazla su, su değil. Hemen bir kere sulayıp bırakmak lazım. Yani suyu salayıp bırakmamak lazım. Bunu da öğrenmiş olduk.
Evet arkadaşlar, şu anda e, bu boru yon, boru yoncasını e, ek, ekiminden e, çekimlere ba- başladık. Biçimine kadar. E, yani ne kadar verim, verimi ne kadar iyi, ne kadar dönümüne ne, kaç balya verecek, onları onları da sizlere paylaşacağız. Boru yoncasının ne kadar e, nasıl iyi veya kötü şeylerini de anlatacağız.
Yani şu ektiğimiz gün ile bugünün arasında hemen hemen aşağı yukarı yetmiş beş gün oldu. yetmiş beş günde de bu hale geldi. Demek ki seksen seksen beş günde üç ay
E, şu anda yani seksen seksen beş günde biçen de yok yani şu anda bu.
biçim e, yapılabilecek duruma geldi yani. Ortalama üç ay e, geçkin bir zamanda yapılıyordu. Biz çok e, tavan gübresini iyi attığımız için çinkolu on beş on beş attık. E, D A P atsak biraz daha iyi olabilirdi ama e, tarlamız da zaten kuvvetli olduğu için çinkol attık. on beş on beş attık. sekiz torba attık. on üç on üç dönüme, yani on üç bin metrekare alana sekiz torba attık. Yani dört yüz kilo attık. E, dönüme hemen hemen de kırk kilo seviyelerinde, daha da geç o aralarda e, otuz beş kilo seviyelerinde gelmiş oldu. Gayet de güzel oldu. Herhangi bir yüz gübresi de kullanmadık. Zayıf olan yerleri aslında kullanabiliriz. Birkaç yer var öyle ama kullanmadık. İkinci sefere belki zayıf olan yerler olursa da kullanabiliriz.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bugün günlerden e, cumartesi, altıncı ayın beşi iki bin yirmi bir cumartesi.